Sevgili arkadaşlar merhaba, Kantin Akademi kanalına hoş geldiniz. Klasik girişimizi yaptıktan sonra bugün sizlerle birlikte sevgili arkadaşlar 7. sınıf sosyal bilgilerin Milli Eğitim Bakanlığı'nın 1. ünitesinin etkinliklerini çözmek için buradayız. Bundan sonra yıl boyunca MEB kitapları zaten kanalımızı takip edenler bilir. Konu anlatımıdır, yazılı örnekleridir, soru çözümleri kanalımızda yıllardır var arkadaşlar. Bu sene artık Milli Eğitim Bakanlığı kitabındaki etkinlikleri de ev ödevlerinizi de buradan gönül rahatlığıyla çözebiliriz. Biz şimdi birinci ünitemizin yani toplumun üyesiyim ünitesinin 4 tane konu başlığıyla ilgili örneklerini, sorularını, uygulamalarını çözeceğiz. Hadi gelin zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi burada arkadaşlar önce bazı etkinlikleri yazacağız. Bazıları sadece konuşarak siz oraya doldurabilirsiniz. Telefonların yaygın olmadığı yıllarda insanlar mektupla iletişim kurmuşlardır. Mektubun iletişim açısından önemini yorumlayarak aşağıdaki alana yazınız. Şimdi arkadaşlar kesinlikle kişiye özel oluyor mektuplar. Yani şimdi telefonda konuşuyoruz ama yani gürültü olabiliyor, yandan birileri konuşabiliyor. Sesimiz başkalarına gidebiliyor ama mektupların böyle bir durumu yok. Birini atıyorsun, sadece ikiniz görüyorsunuz ve daha samimi olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü yazmayla konuşma biraz daha farklıdır. Artık telefonda çok fazla konuşmak istemiyoruz. Kısa kesiyoruz ama mektuplarda daha özgürüz. Yani karşımızdaki de belki korkuyoruz, belki utanıyoruz, belki heyecanlanıyoruz. Ama mektupta öyle bir şansımız yok. İstediğimiz gibi duygularımızı yazabiliyoruz. Mesela Franz Kafka'nın Milena'ya Mektupları romanı lütfen okuyun. Orada nasıl daha rahat, nasıl duygularını daha net ifade edebildiği mektuplarda söyleyebiliriz. Tabii ki de telefon, internet, teknolojik olarak çok daha iyi durumdayız ama mektubun da biraz daha farklı bir samimiyeti var sevgili arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı tabii ki de iletişimler var. Sözsüz iletişim mesela jestler var, mimikler var. Jest neydi? El, kol, ayak hareketleri yapılan iletişim. Mimik de yüz hareketlerimize yapılan iletişim sevgili arkadaşlar. Bu görselde de 4 tane jest vermiş ve mimikler var. Bunların anlamlarını sorabiliriz. Mesela burada sevgi pıtırcı arkadaşımız ne diyor? Tamam diyor, değil mi? Burada da bir selamlaşma söz konusu arkadaşlar. Burada da merhaba ya da selam ya da elinle selam verebiliyorsun arkadaşlar. Burada düşünceli, Bir görüntü sergilemiş sevgili arkadaşlar. İkinci fotoğraf diyor ki gündelik hayatta en sık kullandığınız jest ve mimikler. Yani jest, en çok kullandığımız jest aslında hani selamlaşırken ya da mesela baş parmağımızla tamam işareti yaparken bunları yazabiliriz jeste. Mimiklerimizde de genelde hani sevindiğimizi, mutlu olduğumuzu ya da sinirli olduğumuzu kaşlarımızı çatarak bunları belli edebiliriz. Bunları buralara yazabiliriz sevgili arkadaşlar. Burada empati ile ilgili bir soru var arkadaşlar. Diyor ki Nasrettin Hoca, hoca eşeğinden düşer. Meşhur Nasrettin Hoca fıkraları. Çoğunda da komik olduğunu düşünmüyorum. Ama olsun, canımızdır, ciğerimizdir. Diyor ki Nasrettin Hoca eşeğinden düşer ve acıyla kıvranmaya başlar. Hocanın çevresine toplanan insanlar hemen bir doktor çağırın demiş. Hoca diyor ki bana doktor değil eşekten düşmüş birini bul. Yani benim halimden anlayan birini bulun. Yani empatiyi gösteriyor arkadaşlar. Hoca diyor ki yani benim halimden en çok benim gibi eşekten düşmüş biri anlar. O yüzden onu çağırın. Burada bana doktor değil eşekten düşmüş birini bulun sözüyle empati açısından yorumlayın demiş sevgili arkadaşlar. Burada halden anlamak, halden anlamak diyebiliriz. Ya da aynı duyguları, aynı hisleri yaşamak, aynı hisleri daha önce yaşamış biriyle bu sohbeti yapmak ya da bu acıyı paylaşmak çok daha doğru olacaktır. Şimdi burada sevgili arkadaşlar sen dili ben dili var. Hatırladığınız üzere ben dili daha olumlu, sen dili daha olumsuz. Burada birkaç tane örnek yazabiliriz. Ya da siz direkt yukarıdaki cümleleri burada eşleştirebilirsiniz. Mesela diyor arkadaşlar sen diline örnek, yani olumsuz dili örnek. Burada ne diyor? Yatağını düzeltmeden evden çıkmışsın. Biz bunu ben dili olarak aşağı şöyle yazabiliriz. Yatağı toplamadığın için biraz üzüldüm. Bak ne yaptım? Hemen ben dili kullandım. Mesela ya da sürekli derse geç gelen birisi vardır arkadaşlar. Siz bunu mesela öğretmensiniz ya da arkadaşınızdır. Sürekli derse geç geliyorsun. Bu bir sen dilidir ama derse geç gelmen beni üzüyor. Ya da ödevlerini yapmayan birine yine mi ödevleri yapmadım, nasıl yapacağız seninle dediğin zaman direkt karşılık verir. Ama ödev yapmaman seni hedeflerinden alıkoyacaktır. Ya da ödev yapmaman beni mutsuz ediyor dediğin zaman sevgili arkadaşlar kendinle katmış olursun cümleye ve bu şekilde ben dili kullanmış oluyorsun sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Diyor ki çevremizde bulunan insanlarla etkili ve doğru iletişim kurmak için dikkat etmemiz gereken unsurlar var. Bu unsurlar bazıları şunlar. Bunlar zaten iyi bir iletişim için karşımıza gelenler sevgili arkadaşlar. Burada da olumsuzlar var. Ön yargılı olmak, sürekli emir vermek gibi gibi olumsuz şeyler var. Burada diyor ki bin düşün bir söyle atasözünü açıklayın. Şimdi arkadaşlar bin düşün bir söyle. Yani aslında Kelimeleri, cümleleri söylemeden önce düşünmeliyiz. Bu cümle nereye gidiyor? Karşımdaki bunu anlayacak seviyede mi? Veya bununla ilgili hassasiyeti var mı? Ben bu cümleyi kurduğum zaman üzülebilir mi? Gibi gibi her şeyi düşünmek zorundasınız sevgili arkadaşlar. Bunların hepsini bir arada yaptıktan sonra çok konuşacağımız şeyi, kuracağımız cümleyi düşünüp tarttıktan sonra eğer problem göremiyorsak bunu ifade edebiliriz. Buraya bakalım, diyor ki aşağıdaki görsellerle yer alan davranışların olumlu iletişime örnek olanı. Bakın burada olumlu bir iletişim var arkadaşlar. Burada yüz yüze bakılıyor, selamlar var, gülüşmeler var. Burada bir olumsuz iletişim yok çünkü karşıdaki etkin bir dinlemeye sahip değil arkadaşlar. Burada da yine ikisi de kızgın, kırgın. Burada da olumlu bir iletişim olmaz. Burada bir olumlu iletişim var. Herkes meraklı, herkes işe odaklanmış ve birbirlerini görecek, anlayacak kapasitede ve birbirini aynı alandan, aynı açıdan görebilecek vaziyette duruyor. Bu da iletişime açık bir yer. Burada yine arkadaşlar olumsuz bir iletişim var. Birbirlerine karşı çok da sevgi beslemedikleri çok belli. Ama burada da yine birbirini gören, gülümseyen, iletişimi açık bireyler görüyoruz arkadaşlar. Görselleri etkileşimi etkileyen faktör açısından değerlendirdiğiniz zaman düşüncelerinizin nokta işaretleri yazın. Bunu zaten konuştuk. Dedi ki bir numarada sevgili arkadaşlar ikisi de dostane bir şekilde iletişim halindeler. 2 numarada iletişime kapalı biz kız çocuğumuz var. 3'te ikisi de iletişime kapalı, ikisi de kızgın, arkasını dönmüş. 5'te birbirine çok sevgiyle bakmayan iki arkadaş var ya da kardeş de olabilir. Burada bir ekip çalışması var. Herkes için içerisinde iletişimi açık bir şekilde. Burada da bir belki dede torun veya baba oğul fotoğrafı var. Birbirlerini görüyorlar, birbirlerine bakıyorlar, iletişim halindeler, jestler, mimiklerle temas halindeler. Bunlar da iletişimin olumlu etkileri arasında yer alıyor. Devam ettik. Burada da sevgili arkadaşlar bazı cümleler kullandığında kişilerin nasıl karşılık vereceğini boş bırakılan yerlere yazın. Diyor ki mesela teşekkür ederim, rica ederim, değil mi? Mesela birisi lütfen dediği zaman teşekkür etmeniz gerekiyor. Atıyorum mesela bir kapıya gireceğiniz, siz birine buyurun lütfen siz geçin dediğiniz zaman karşıdaki teşekkür etmesi gerekiyor. Zaten günaydın dediği zaman başka bir şey söyleme şansımız yok. Biz de günaydın diyeceğiz. Özür dilerim dediği zaman önemli değil, sorun değil diye cevap verebilirsiniz. İyi ki varsın dediği zaman sen de iyi ki varsın veya teşekkür ederim diye cevap verebilirsiniz. Yardıma ihtiyacın var mı? Evet, iyi olur, teşekkürler ya da hayır, teşekkürler, sağ ol gibi cümleleri buraya yazabiliriz. Afiyet olsun dediği zaman siz de afiyet olsun veya teşekkür ederim diyebilirsiniz. Kolay gelsin dediği zaman teşekkürler ya da iyi günler diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Şimdi burada sevgili arkadaşlar bazı iletişim araçları verilmiş. Bu görselleri inceleyerek en sık kullandığınız iletişim aracını belirleyiniz. Şimdi bak burada bir mektup var. Burada telefon var. Buradaki şey eski tip telefonlar. Hani akıllı telefon değil, normal telefon. Burada da akıllı telefon var. Burada internet var. En çok hangisini kullanıyoruz desek aslında aşağı yukarı çoğumuzun cevabı buradaki görsel olacaktır arkadaşlar. Belki bazılarımız için bu da önemli ama benim için bu en alttaki fotoğraf daha sürekli kullandığım bir araç, yani cep telefonu daha çok kullandığım bir araç olarak karşımıza geliyor. Şimdi burada arkadaşlar RTÜK yani Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun bazı akıllı işaretleri var. İşte genel izleyici, artı 7, 13, artı 18, şiddet, korku ve olumsuz örnek oluşturabilecek işaretler. Bunlar da iyi ki ekranlarda var. Çocukların her konuda sağlığını düşünmek adına bunlar kullanışlı oluyor. Ailelerin, ebeveynlerin buna dikkat etmesi gerekiyor sevgili arkadaşlar. Burada da sevgili arkadaşlar şundan bahsediyor. Medyanın toplum üzerindeki etkileri ilgili aşağıdaki verilen bilgileri olumlu ve olumsuz olarak işaretlememiz gerekiyor. İnsanların bilgiye ulaşmasını kolaylaştırmıştır. Olumlu. Yüz yüze iletişimin azalmasına neden oluyor. Olumsuz. Türkçe'ye yabancı kelimenin girmesine neden oluyor. Olumsuz. İnsanların kendisini geliştirmesine katkıda bulunmuştur. Olumlu. Toplumsal konularda kamuoyu oluşma sürecini hızlandırıyor. Bu da yine olumlu olarak karşımıza geliyor sevgili arkadaşlar. Bu da son etkinliğimiz arkadaşlar. Demiş ki çıkışa doğru gideceğiz. Herkesin sözlü veya yazılı iletişim vasıtasıyla her türlü bilgi ve düşünceyi arama, edinme ve ulaştırma özgürlüğüne yaşama hakkı deniliyor arkadaşlar. Hayır, bu haberleşme özgürlüğüdür. Kitle iletişim özgürlüğüdür. Bunlar da yaşama hakkı denilmez. O yüzden burada yanlış diyeceğiz. Yani buraya kadar geleceğiz. İletişim sürecinde başkalarının hakları ihlal edilmemelidir. Doğru arkadaşlar, devam ediyoruz. Üçüncü çıkışa geldik diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu birinci ünitemizin etkinlikleriydi. İkinci ünitemiz yani Osmanlı Devleti'ndeki etkinliklerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.